Selamlar arkadaşlar. Evli Redpill'e hoş geldiniz. Evli Redpill ile ilgili çok büyük bir istek geldi, ilgi geldi arkadaşlar. Bana Evli Redpill videolarına devam etmem için bir sürü farklı istekte ve talepte bulundu. Bu videoya Evli Redpill'e olan ilginiz için teşekkür etmekle başlamak istiyorum. Teşekkürler arkadaşlar. Çok sağ olun. Bunun bir konsept olarak tutmuş olması beni gerçekten mutlu ediyor. Bu bölümde arkadaşlar Evli Redpill konusuyla ilgili önemli bir muhabbetten bahsedeceğim size. Evli olan her erkeğin bilmesi ve bilen erkeklerin bile zaman zaman kendilerine hatırlatması gereken önemli bir konu. Bu konu da şu arkadaşlar. Karınızın söylediği her şeyi ve sizinle tartışma yarattığı her şeyi ciddiye almamak. Bunu da kendi hayatımdan daha 2 gün önce yaşadığım bir şeyle ilgili örneklendirerek anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ama karınızın söylediği her şeyi ciddiye alırsanız kendinizi duygusal bir ortam içerisinde mantığın tamamen terk edildiği ve sadece insanların duygularına göre gerçek dışı, gerçeklikten uzak bir şekilde ilerlerken bulursunuz kendinizi. Kadınlar zaman zaman bir şey ne kadar mantıklı olursa olsun, ne kadar doğru olursa olsun, dünyanın en bilimsel gerçeklerinden bir tanesi olursa olsun, kendisine kötü hissettirdiği için o şeyi reddedecektir ve sana o konuda muhalif olacaktır. Senin o şeyi yapmanı istemeyecektir. Örnek, arkamda gördüğünüz muz ağaçları. Biliyorsunuz artık ben çiftçilik yapıyorum. Tarlada çalışıyorum. Burası da benim bahçem. Bahçemin kısımlarından bir tanesi. Arkada gördüğünüz muz ağaçlarını arkadaşlar kesmem gerekiyor. Neden? Çünkü bu muz ağaçları birbirlerine olması gereken mesafeden çok daha yakın. Muz ağaçları ideal olarak 2 ile 3 metre arası mesafe içerisinde olmalıdır. Bu mesafeyi geçtikten sonra ki 1 metre mesafe kritik durumdur, olmaması gerekir ama 1 metreyi geçtikten sonra çok daha kritik olur. Muz ağaçları birbirlerinden kaynak çalmaya başlarlar ve bu sayede optimal gelişim ve kaliteli muz üretilemez. Mesela biz bu ağaçlardan bir tanesinde bir hasat aldık ve muzlar şu kadarcık bir şey. Bunun sebebi ağaçların birbirine olmaması gerektiği kadar yakın olması. Bunu düzeltmek için ve en iyi muz verimini sağlayabilmek için ağaçları kesmem gerekiyor. Bu benim daha 2 gün önce öğrendiğim bir şey. Bundan 2 gün önce muz ağaçlarıyla ilgili hiçbir şey bilmiyordum. Ondan sonra oturdum, telefonumu açtım, bütün kaynakları izledim, kaynak taramaları yaptım ve yapmam gereken şeyleri kısa ve öz bir şekilde öğrendim. Yanlışsam bana söyleyin. Ama bu konuyla ilgili araştırma yaparsanız siz de aynı sonuca ulaşacaksınız. Muz ağaçlarının birbirine yakın olması, fazla yakın olması istenmeyen bir şeydir ve kesilmesi gerekir. Bunu öğrendikten sonra dün muz ağaçlarını kesmeye başladım. Bunu öğrenirken, öğrenme aşamasında da karıma anlatıyorum.
Diyorum ki bak, bizim muz ağaçlarının en büyük problemlerinden bir tanesi birbirlerine çok fazla yakın olması ve bu da doğru değil ve bunları kesmemiz gerekiyor ki koruduğumuz ağaçlardan bir tanesi. Çünkü bir tanesini bırakacağız, en sağlıklı olanını, henüz hasat vermemiş olanını bırakacağız ve bıraktığımız zaman o ağaç daha iyi bir şekilde büyüyecek ve daha güzel meyveler verecek. Yani optimal verim için bunu yapmak zorundayız. Bunu anlatıyorum. Karım diyor evet normal, hiçbir şey yok. Tamam haklısın abi, çok, çok iyi, süper. Sonra olay kesme aşamasına geldi. Artık yani bunu yapmak zorundayım. Aldım elime bıçağı. Kayınvalide de bizimle birlikte bu arada. Aldım elime bıçağı, kesmeye başladım. Ve önemli bir detay, muz ağaçlarını arkadaşlar sağlıklı olsalar bile kesmeniz gerekiyor. Eğer belirli bir yakınlığa geçmişse sağlıklı olanlar bile kesilmeli ve en sağlıklı olan bırakılmalı sadece. Ben bunu kesmeye başlıyorum. Ondan sonra karım yanıma gelip beni durdurmaya çalıştı. Neden? Ve ben bunu keserken karımın şey yaptığını görüyorum. Üzüldüğünü görüyorum böyle. Rahatsız olduğunu görüyorum. Yani beni elimle bıçakla muz ağaçlarını keserken orada rahatsız oluyor. Ve bu onu mutsuz ediyor ve benim durmamı istiyor. Neden? Çünkü arkadaşlar onun gözünde ben bıçakla gayet iyi görünen ve sağlıklı görünen bir muz ağacını kesiyorum ve bu onun kadınsı içgüdülerini ve annelik içgüdülerini rahatsız ediyor. Neden? Çünkü kadınlar içgüdüsel olarak canlıları nurture etme, yetiştirme, büyütme ve onları korumaya içgüdülenmiş canlılar. Ve o kadın, karım benim burada bir canı keserek öldürdüğümü görüyor, onu zannediyor. Halbuki bu bir muz ağacını keserek onu öldürmüş olmazsınız arkadaşlar. Çünkü bu görülen gövde, bunun adı yalancı gövdedir. Muzun gerçek gövdesi toprağın altındadır. Ve bunu kestikten sonra muz ölmez. Yeni gövdeler büyüterek büyümeye devam eder. Toprağa kazıp ana gövdeyi çıkartmadan muz ağacını öldürmüş olmazsınız. Zaten bir salkım veren, bir hasat veren muz ağacının kesilmesi gerekir ki yeni ağaçlar büyüyüp hasat verebilsin. Yani aslında ben bu ağacı öldürmüyorum ama karımın gözünde, karımın bilinçaltında ve kayınvalidemin o ağacı öldürüyorum gibi görünüyor. Çünkü o an benim elimde bıçakla bir kesme eylemi gerçekleştiriyor olmam onun duygularını tetikliyor. Duygularını tetiklediği için mantığı harekete geçmeyi bırakıyor ve tamamen duygularının hakimiyetiyle beni durdurmaya çalışıyorlar.
En sonunda kayınvalidem geldi. Hayır, onları kesmemeniz lazım. Sanki ben böyle bir cinayet işliyormuşum gibi, bir can alıyormuşum gibi triplere girmeye başladılar, tamam mı? Ya diyorum halbuki bunu yapmam gerekiyor. Bunu yapmam gerekiyor. Bu iş bu. Siz beni getirdiniz, buraya koydunuz. Sen bu işten sorumlusun dediniz değil mi? Bu işi yapacaksın dediniz değil mi? Tamam yapıyorum işte, sal bırak yapayım. Ama yok. Kesmemen lazım falan filan. Ben de diyorum ki ne demek kesmemen lazım? Kesilmesi gerekiyor. Ama diyor işte bu ev sadece bize ait değil, diğer insanlar rahatsız oluyor, yapmamalıyız, zart zurt. Mantık bu. Yani mantık yok, tamamen duygu var. Kadınlar için arkadaşlar duygular mantıktan daha önemlidir. Ve duygular için mantık göz ardı edilmelidir. Herhangi bir kadınla ilişki içerisine girdiğinizde siz her zaman kendinizi bu çelişki içerisinde bulacaksınız. Bu benim yakın zamanda yaşadığım bir örnek. Ama her koca, her evli erkek bunun benzer bir deneyimini yaşamıştır. Evliliğin içerisinde mantıklı bir şekilde, bilimsel bir şekilde yapılması kesin olarak ortada olan bir şey ama bu onu kötü hissettirdiğinden dolayı onun yapılmasını istemeyen bir kadın. Ve o kadın sizin yapmanız gereken şeyi yapmanızı engellemeye çalışır. Bu arkadaşlar bizi bir ikileme sokar. Karımızın duygularını mı dinleyeceğiz? Onun kötü hissetmemesini mi öncelik haline getireceğiz? Yoksa yapmamamız gereken şeyleri, yapmamız gereken şeyleri yapmaya mı odaklanacağız? Bu daha evlenmeden önce bile sizin hayatınızda bir ikilem olarak karşınıza çıkar. Örneğin işinle gücünlesin. İşin senden çok fazla zaman talep ediyor. Ve kız arkadaşın bundan rahatsız. Kız arkadaşın senin onunla daha fazla vakit geçirmeni istiyor. Ama bu imkansız çünkü sen çalışıyorsun. Çünkü sen sorumluluk sahibisin. Bir şirkette bir yerde yapman gereken şeyler var ve zamanını ona ayırman gerekiyor. Sorumlulukları olan bir adamsın. Yapman gereken işler varken karına vakit ayıramazsın. Ama kadının beyninde senin ona vakit ayırmaman, onu kötü hissettirdiği için senin ona vakit ayırman senin işinden daha önemli bir öncelik. Ya da kadın seni dışarıya vakit geçirmeye çağırıyor ama senin spora gitmen gerekiyor. Ve bu yüzden sen o kızla vakit geçirmek yerine spora gitmeyi tercih ediyorsun. Sen zaten hep spora gidiyorsun. Sen zaten hep onunla bununla birliktesin. Bana hiç vakit ayıramıyorsun. Burada tamamen kadın duygularını kusuyor size. Mantığı bir kenara bırakıyor. Duygularını tamamen ortaya koyuyor ve sizin onun duygularını öncelik haline getirmenizi istiyor. Bu arkadaşlar kadınlarla ilişkiye giren her erkeğin mutlaka kendisini içerisinde bulacağı bir çelişkidir. Bunu farklı farklı tonlarda ve renklerde yaşayacaksınız. Ve bunu yaşadığınız zaman arkadaşlar uzlaşmanın bir yolu yok kadınla. Yani bir kadın sizi duygularla mantığın arasında bir ikilem içerisine soktuğunda yapmanız gereken şeyin ne olduğu açık ve net bir şekilde belli olmasına rağmen sizi yanlış bir şeyi seçmeye zorladığında Sırf kendisini bu kötü hissettirdiği için yanlış bir şeyi seçmeye zorladığında arkadaşlar onu dinlememeniz gerekiyor. Evet. Bu videonun konusu tam olarak bu. Sağlıklı evlilikler için bazen karınızı görmezden gelmelisiniz arkadaşlar. Onun söylediklerini, onun duygularını, onun sizden beklediği şeyleri eğer bunlar mantıklı değilse, rasyonel değilse ve yapılmaması sizi daha kötü etkileyecekse onu görmezden gelmelisiniz. Ona neden bunu yapmaması gerektiğini açıklamaya çalışmanız bir şey ifade etmez. Yani ben o an gidip kayınvalideme muz ağaçlarının neden kesilmesi gerektiğini bilimsel bir şekilde açıklamaya çalışabilirdim. Ama o beni dinlemeyecek. Neden? Çünkü o ağacın kesildiğini görmek onu kötü hissettiriyor. Onun için o kötü hissetme duygusu benim anlattığım bilimsel gerçeklerden daha değerli. İşte solipsizm tam olarak bu. Bu yüzden arkadaşlar ben bu bahçenin gelişmesini, bu muz ağaçlarının verimli bir şekilde büyümesini istiyorsam onları kesmek zorundayım. Evet, iyi görünen, sağlıklı görünen bir muz ağacını kesmek beni iyi hissettirmiyor. Ama bu yapmam gereken bir şey. Fakat bunu onlara anlatamam. Çünkü onlar bunu anlamak istemiyorlar. Onlar bununla yüzleşmek zorundalar. Bu onların süreci, onların prosesi ama beni ilgilendirmiyor. Bu videoyu kapattıktan sonra çap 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 her şeyi kesmeye başlayacağım. Ne hissettikleri de benim umurumda değil. Çünkü bunu yapmam gerekiyor. Aynı şekilde arkadaşlar sizin de bunu yapmanız gerekiyor. Evliliğinizde karınızla girdiğiniz tartışmalarda duygu mantığın ve rasyonelitenin önüne geçtiğinde ve sizi yapmamanız gereken şeyleri yapmaya zorladığında buna boyun eğerseniz arkadaşlar işte o zaman kadının çerçevesine girmiş olursunuz. İşte erkekler çerçeveyi bu şekilde kaybediyorlar. Çünkü karılarını o kadar seviyorlar ki bu sevgi sayesinde rasyonellikten çıkıyorlar. Karılarını üzmeme düşüncesi her şeyin önüne geçiyor. Bu arkadaşlar evliliğinizde hem kendinize hem karınıza hem evliliğinize yapabileceğiniz en büyük kötülüklerden bir tanesidir. O yüzden bugünkü Evli Redpill bölümünün konusu arkadaşlar kadınların duygularını her zaman önemsememek, onları bazen görmezden gelmek ve bildiğinizi okumak. Bildiğinizi okuyun arkadaşlar. Ve insanların sizi bildiğinizi okumaktan şüpheye düşürmesine izin vermeyin. Bu da böyle bir bölüm oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve paylaşarak bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.